Kandida kabusu mu yaşıyorsun? Geçmeyen yorgunluk, sindirim sorunları, tekrarlayan mantar enfeksiyonları, belki de suçlu gizli bir düşman kandida. Peki bu inatçı mantarla nasıl savaşılır? İşte sana mucizevi bir destek: laktoferrin. Kaynaklara göre laktoferrin, kandidanın adeta kriptoniti. Nasıl mı? Büyümesini %79'a varan oranda durduruyor, o tehlikeli biyofilm tabakasını %60, %80 oranında parçalıyor. Artık saklanamayacak. Kandida'nın en sevdiği besin olan demiri elinden alıyor. Açlıktan zayıflıyor, doğrudan hücre zarına etki ederek yok olmasına yardımcı oluyor. Sadece bu kadar da değil. Laktoferrin bağışıklık sistemini güçlendirerek vücudunun kandida ile daha etkili savaşmasına destek olur. Unutma, sağlıklı bir bağırsak kandidaya karşı en büyük savunmandır ve laktoferrin bu konuda da bir numara. Artık kandidanın seni yönetmesine izin verme. Laktoferrin ile hayatına dengeyi geri getir. Daha fazla bilgi için videomuzu izle ve bu değerli bilgiyi arkadaşlarınla paylaşmayı unutma.